Veriyor. Anam babam feda olsun ya Resulallah. Canım sana kurban olsun ya Habiballah. Feda kebi ve ümmi ya Resulallah. Ruhi
Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Salatu vesselamu aleyke ya Seyyidina Ebu Eyyub el Ensar Hazretleri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek e, sahabe-i kiram Efendimiz, hemşerimiz İstanbul'da metfun malumunuz. Tam evinin olduğu yeri gösteriyorum şu an görmüş olduğunuz şu siyahlı köşeden başlıyor. Buraya kadar önümüzdeki fotoğraflar, krokiler burayı gösteriyor. Tam Mescid-i Nebevi'nin batı, doğu tarafının, doğu tarafında, ön tarafta şu görmüş olduğunuz siyah olan yerden buradan itibaren oraya kadar olan evinin olduğu kısım. Sonrasında Arif Hikmet Efendi Kütüphanesi yapılmış bulunduğu yere. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yıkıldığında e, bu olaya şahit olan bu evin, Osmanlı zamanındaki evin, e, Ebu Eyyub Hazretleri'ne ait e, yapılan evin raihası bir buçuk ay, iki ay buradan bütün Medine-i Münevvere'ye yayıldığını ifade ediyor Said hocamız, Ekber hocamız. Evet, tam burası. Şu an nerede yatıyor? İstanbul'da yatıyor Ebu Eyyub Ensari Hazretleri. Elhamdülillah manevi sigortamız, manevi sahibimiz. Sırat ve selamu aleyke Resulallah. Sırat ve selamu aleyke Resulallah. Sırat ve selamu aleyke ya Seyyid evvelin ve ahirin. Elhamdülillah Rabbil alemin. Peygamber Efendi ruhu hallerine, ehli ashabı, cennet-i baki ehline ve hasreten ve hasreten Ebu Eyyub Hazretleri'nin ruhuna El Fatiha.
Allah. Canım sana kurban olsun ya Habiballah. Feda kebi ve ümmi ya Resulallah.